Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çoğu iyi YouTuber'ın arkasına konuşmadıklarında video sıkıcı olmasın diye koydukları şarkılardan bazılarını inceleyeceğiz arkadaşlar. Ben bu seriyle başlamaya kararını almıştım. Sonra kendi bilgisayarıma birkaç tane şarkı indirdim ve her videoda sizlere dörder tane şarkı göstermeyi düşündüm arkadaşlar. <clears throat> Ben bu şarkıları NCS'den alıyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ve videonun açıklama kısmında büyük ihtimalle indirme sitesini koyarım unutmazsam. Unutursam yorumlarda siz belirtirseniz ben de unutmazsam, ay, unutmuşsam ve onları görürsem o yorumlarda yazarım arkadaşlar. Neyse, ilk şarkımızla başlayalım. Şöyle şu Tabu'nun Hop şarkısı arkadaşlar. Pek fazla görünmüyor olabilir arka plan yüzünden. Şöyle Tabu Hop NCS Release'in arkadaşlar. MP3. Fare imlecimi bu arada değiştirdim. Görünmüyor. Ana. Arka plan nedense gitti arkadaşlar. İnşallah hala kaydediyordur. Kaydediyorsun değil mi? Kaydediyorsun. Tamam, aferin sana. Tabu Hop NCS yine arkadaşlar. Güzel bir şarkı arkadaşlar. Seviyorum. Ama diğer göstereceğim 3 şarkıyı da ondan daha fazla seviyorum arkadaşlar. <clears throat> Neyse. İkinci şarkımız Tabu ve Intro ikilisinin yaptığı Sunburst şarkısı arkadaşlar. Bu da NCS Release MP3 yine. İkisini de seviyorum arkadaşlar. İkisi de sevdiğim şarkılar. Bu Tabu ve Intro ikilisinin yaptığı bir tane daha şarkı var arkada. Neyse, üçüncü şarkımıza geçelim. Spectrum Shine şarkısı arkadaşlar. Bu da güzel bir şarkı. En sevdiğim ikinci şarkı bu arkadaşlar. Bu üçlünün arasında. Benim sevdiğim şarkılardan biri cidden. Seviyorum. Size de öneririm yani indirmenizi. İndirme sitesini dediğim gibi açıklama kısmında koyacağım. Ben bunu gezinirken falan NCS diye görmüştüm arkadaşlar bu kanalı zaten. Baktım. Falan böyle merak ettim. İndireyim dedim şarkıları. Sonra sevdim. Ben de sizlere bir tane video yapayım dedim arkadaşlar. Neyse, dördüncü videomuza, ay, şarkımıza geçelim arkadaşlar. Bu benim aralarında en sevdiğim şarkı. Intro ve Tabu ikisinden yine Cloud 9. Cloud 9 yani. Yine NCS Release MP3 arkadaşlar yine. MP4'üm yok zaten. Her videoda söylediğim gibi 4 tane video göstereceğim demiştim.
Ve bu dördüncü şarkımızdı. Son şarkımızdı. Ben en sevdiğim bu dörtlünün arasında bu arkadaşlar. Şöyle dördünü birden göstereyim. Not alabilirsiniz arkadaşlar isterseniz. Şöyle bırakıyorum. Şöyle <clears throat> videoyu durdurup alabilirsiniz arkadaşlar. Neyse. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Like atmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hala abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.